Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Kasım ayı altcoin sepeti yapacağız. Kasım ayında gerçekten sizlere güzel kar kazandırabileceğini düşündüğüm birkaç birimi bahsedeceğim. Ve son olarak da bir bonus bilgi, bonus birimlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Video içerisinde bahsettiğim bütün birimleri Binance borsasından satın alabilirsiniz. Açıklama kısmında Binance referans linkim var. Sizlerin de ve benim de indirim kazanacağım bir e, link var arkadaşlar. O linke tıklayarak Binance'a üye olabilirsiniz. Şimdi öncelikle video içeriğinin geçmeden önce sizlere Discord kanalımı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Bu Discord kanalında çok güzel sohbet ortamları var. Aynı zamanda benimle birebir olarak ve diğer moderatörlerimizle birebir olarak iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Piyasa hakkında, birimler hakkında, formasyonlar hakkında aklınıza ne geliyorsa piyasa hakkında direkt özet olarak bizlere sorabiliyorsunuz. Bizler de elimizden geldiğince hızlı bir şekilde gerek fotoğraflı, gerek videolu, gerek yazılı şekilde sizlere cevaplıyoruz arkadaşlar. Bir de bizim gerçekten çok karlı bir V I P üyelik sistemimiz var arkadaşlar. Ee, şöyle hemen V I P bilgi kanalından Premium üye bilgi kanalındaki yazıyı sizlere göstereyim. Videoyu durdurup buradaki yazıyı okuyabilirsiniz. Şöyle mavili kaldırayım. Ya da e, direkt olarak sizlere şöyle V I P analiz kısmını göstereyim arkadaşlar. Son yaklaşık bir haftada falan ya da e, on on beş günde yaptığımız karlar bunlar. yirmi, yüzde kırk, yüzde seksen tek bir birimden, yüzde on beş, yüzde on bir, yüzde kırk, yüzde otuz üç, yüzde dokuz. Bunlar yaklaşık on günde yaptığımız karlar arkadaşlar. Çok çok makul bir fiyata sizler de V I P üyelik satın alıp yüksek işlemli karlı oran, yüksek karlı işlemlerimize erişim sağlayabilirsiniz ve daha tabii ki birçok ayrıcalıklarımız var. İndikatörler gibi. Şimdi Kasım ayının ilk birimi arkadaşlar şöyle fil. Güzel bir birim, e, hak ettiği fiyatlandırmanın bir hayli altında olan bir birim fil. Binance üzerinden satın alabilirsiniz. Hacmi gayet ideal bir durumda. Hem yirmi dört saatlik hacmi hem, e, genel olarak piyasa değeri çok makul bir fiyatta Kasım ayında güzel karlar elde edebileceğini, elde ettirebileceğini düşündüğüm bir birim. Şimdi bu, e, çizgisel grafiğinden gösteriyorum size. Bundan sonra göstereceğim iki birimin de grafikleri benzer şekilde olacak. Güzel bir yükselme yaptıktan sonra Gene aynı şekilde kuvvetli bir düşüş, ardından e, yatayımsı hareketler yapıyor arkadaşlar. Özellikle bu tarz birimleri seçtim. Şimdi grafiksel incelemesine geldiğimizde arkadaşlar bu birimin öncelikle burada e, olumlu olumsuz senaryo analizi yapmayacağım. Hani klasik e, analiz videom gibi olmayacak. Direkt olarak sizlere hedeflerinden bahsedeceğim ve nerelerin sıkıntı olduğundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar fiyatlandırma şu an altmış iki dolar civarında. Kasım ayı sonuna kadar bizlere şu anki fiyatlandırmaya göre en az yüzde elli bir kazandıracağını düşünüyorum. Ben bu birimin doksan üç dolar yetmiş iki sent civarına geleceğini düşünüyorum yani arkadaşlar. Burada e, hemen şurayı şöyle alıp şöyle göstereyim sizlere. yüzde elli diyelim. yüzde ellilik kar oranı sağlayacağını düşünüyorum sizde otuz otuz bir gün içinde, yani Kasım ayının sonuna kadar hemen hemen. E, doksan üç sent, doksan üç dolar civarına gelene kadar aşması gereken tabii ki direnç noktaları var. Eğer çok fazla beklemek istemiyorsanız yüzde on beş, yüzde yirmi kar bana yetiyor derseniz de bahsettiğim burada ekranda kırmızı çizgili olan noktalardan yanlarda fiyatlandırmalar yazıyor arkadaşlar. Buralara satış emri verebilirsiniz. Ama ben yüzde elli kar edene kadar bekleyeceğim bu birimi. Belki aralığın ortalı, ortalarına doğru kayabilir birazcık ama olası bir boğa e, durumunda, bir boğa sezonunda gerçekten güzel kar ettirecek birimlerden bir tanesi fil. Burada e, stop koymanız gereken noktayı söyleyeyim hemen sizlere arkadaşlar. elli yedi dolar şu civardaki elli yedi dolar yirmi iki sent civarının altında gün veya e, sonuçta birazcık daha orta vade, yani kısa orta vade analizi yapıyoruz. Buranın altında hafta kapatmasını bekleyebilirsiniz stop emri vermek için. Zaten şu anki fiyatlandırmaya göre de hemen hemen yüzde dokuzluk bir zarar oranına tekabül ediyor. Ee, kurtarması kolay olacaktır yani fil adına. Ve e, hemen ek bilgi olarak da söyleyeyim. Buradaki mavi kesikli çizgi de Gann fonu indikatörü ve Fibonacci hız direnç fonu indikatörü destekli bir trend çizimi arkadaşlar. Buranın aşılımı durumunda da asıl yükseliş başlayacaktır. Onu da söylemekte mutlaka fayda var. Dediğim gibi ilk hedefi elli, yüzde elli kar oranı arkadaşlar. İlk hedefi de doksan üç dolar seksen yedi sent. Şimdi şunu hemen geri alalım şöyle. Bir sonraki birimimiz arkadaşlar dia. Aynı fil gibi benzer bir grafiği var. Güzel yükselmiş, çok güzel düşmüş ve şu an yatay bir şekilde devam etmekte arkadaşlar. Hacmi aslında e, fil kadar güzel değil. Yani alım için güzel fakat e, yükseliş senaryosunu çok fazla daha sinyalini vermemiş. E, bu arada videonun sonunda çok güzel bir e, bilgi vereceğim sizlere arkadaşlar. Bu tarz birimlere nasıl yatırım yapmanız gerektiğiyle ilgili. Bu yüzden atlamadan izleyin.
Ee, şöyle hacimsel olarak fil kadar iyi değil dediğim gibi ama e, ben yükseleceğini düşünüyorum. Bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum dia biriminin. Grafiğine geldiğimizde hedefi hemen olarak direkt şöyle yüzde elli altılık bir kar oranı, fakat hedefinden ziyade ben biraz daha böyle yüzde otuz karda çıkıp yüzde otuz altılık karda çıkacağım arkadaşlar. Yani iki dolar elli altı sent civarına kendi hedefimi koydum arkadaşlar. Şöyle tarih ve fiyat aralığını deyip şu şekilde paylaşalım. Bu grafiklerin hepsini bu arada Discord kanalımızda, Twitter kan-, e, sayfamızda ya da Telegram kanalımızda paylaşacağım arkadaşlar. Oralara gelerek veya Twitter sayfamıza bakarak erişim sağlayabilirsiniz bu grafiklerin hepsine. Şimdi burada dediğim gibi ilk hedefi, yani benim satış yapacağım kısım arkadaşlar iki dolar elli altı sent civarı. Fakat gene birazcık aralığın ortalığına doğru, e, ortalarına doğru sızsa da, gitme ihtimali olsa da iki dolar doksan üç sente kadar çıkacağını düşünüyorum. E, risklidir. Hani iki elli altıya göre biraz daha risklidir. Ben o riski almayacağım. Biraz daha kesin paraya gözüyle bakıyorum. iki dolar elli altı sent civarda, civarında satmayı düşünüyorum. Ee, burada aslında stop vermeniz gereken nokta standart şartlar altında bir dolar yetmiş dokuz sent. Fakat ben şu an özellikle şu piyasada çok fazla stop verilmesini, stop emri verilmesini, e, uygun görmüyorum. Çünkü çok fazla iğne atabiliyor. Yani şu tarz arkadaşlar, şu tarz iğnelere bakın. Bunun aynısı olumsuz senaryoda da gerçekleşebilir. Şu tarz ge-, düşmeler gerçekleşebilir ve stopunuz patlayabilir. Ben ne yapıyorum? Onun yerine stop noktaya ko-, stop noktasına koyacağım noktayı arkadaşlar alarm kuruyorum. Gerek Binance üzerinden gerek TradingView üzerinden böyle sağ tık yapıp alarm ekle derseniz alarm koy-, kurabiliyorsunuz. Stop yerine alarm kuruyorum. O da bir dolar yetmiş dokuz sent altına, e, herhangi bir noktaya hemen hemen böyle bir yetmiş üç bir yetmiş iki civarına alarm kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi D I A'da e, hedefinden bahsettikten sonra bu biraz daha uzun vadeli bir birime kayabilir. Yani bir yıllık bir birime kayabilir. Onun da hedefi arkadaşlar, e, çizmişim ama silinmiş, dört dolar civarı değerli kripto cenneti izleyenleri. Yani biraz daha uzun vade yaparım ben derseniz de dört doları bekleyebilirsiniz. O da şu anki fiyatlandırmaya göre zaten yüzde yüz on yedilik kar oranı tekabül etmekte. D I A güzel bir birim. Birazcık hacim kazanırsa gerçekten güzel yükselmelerin olacağını düşündüğüm birim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki birimimiz auto. Fiyatlandırması, birim fiyatı gerçekten yüksek bir birim. Aynı şekilde fil gibi, dia gibi güzel bir yükselişten sonra, daha doğrusu yüksek başlamış yeni bir birim bu aslında ama bir yükselişten sonra, e, yataya bağlamış ve, e, tekrardan olası bir boğa senaryosunda, boğa sezonunda güzel yükselmeler yapacağını düşündüğüm birimlerden bir tanesi bu. Fakat hani öyle, e, satın Alım, yani satın alım yapacağınız işlem tutarı bin dolardan e, aşağıdaysa auto almanızı pek fazla önermiyorum. Yani bu sepetin içine auto koymanızı çok fazla önermiyorum. Hacmi e, dia gibi aynı, çok yerinde değil fakat olası bir e, hacimlenmede güzel yükselmeler yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hedefi de nere olarak, neresi diye soracak olursanız da birazcık zor bir e, kısım ama gene sizleri yüzde elli beş kazandıracak bir birim bin yedi yüz dört dolar. Bunun ilk hedefi arkadaşlar, bu birimin ilk hedefi ve burada şöyle bir olay daha var. Şöyle. Şayet auto biriminin bin yedi yüz dokuz civarındaki hedefi tutarsa burada bir çanak kulp formasyonu oluşmakta ve hedefi iki bin sekiz yüz iki dolar olmakta arkadaşlar ve o da şu anki fiyatlandırmaya göre yüzde yüz elli altılık bir kar oranı tekabül ediyor. Uzun vade, hani bir yıla yakın e, sürede olabilecek bir e, fiyatlandırma. Ama şöyle bir şey var. Şu anki fiyatlandırmalar arkadaşlar gerçekten aslında bütün birimlerde hak ettiği durumlardan, hak ettiği fiyatlandırmadan bir hayli altında. Bu yüzden e, özellikle şu piyasada kesinlikle arkadaşlar kısa vadeden ziyade biraz daha orta vade ve uzun vade analiz, e, işlem açmaya özen gösterin. Gerçekten güzel karlar elde edeceğini, edeceğinizi düşünüyorum. Şöyle bir söz vardır, mutlaka duymuşsunuzdur. Borsa sabırsızdan sabırlıya para aktarma kaynağıdır, aracıdır. Lütfen sabırlı olun ve istediğimiz hedeflerin gelmesini bekleyin arkadaşlar. Şimdi biraz daha büyüttükten sonra şöyle gözümüzü yoran şeyleri silelim. Kaç dakika olmuş? Güzel, on dakika daha var süremiz. Ee, bin yedi yüz dokuz dolar hedefi dedikten sonra stop koymanız gereken noktada arkadaşlar dokuz yüz seksen iki altına, fakat e, buranın altına kırılımı durumunda gerçekten kuvvetli bir düşüş gelme ihtimali var. Yani dokuz yüz dolarlara kadar düşme ihtimali var arkadaşlar. O yüzden dokuz yüz seksen iki dolar civarı gerçekten çok ama çok önemli yer kaplıyor. Yani buranın altına mutlaka alarm kurun. Hatta günlük kapanıştan sonra stop bile verebilirsiniz. Auto adına söyleyeceklerim de bu kadardı arkadaşlar. Bu arada şurada da küçük bir e, senaryo var. Açılmış gözüküyor ama. Onu da hemen silelim gerçi. Gözümüzü yormasın. Son birimimiz arkadaşlar Matic. Şimdi diğer üç birimden dört birim mi tanıttım? Diğer üç birimden birazcık farklı arkadaşlar. Çünkü zaten all time high'ına, yani en yüksek fiyatlandırmasına bir hayli yakın. Ama zaten en yüksek fiyatlandırmasına gelene kadar şu anki fiyata göre yüzde otuz yedilik kar oranına tekabül ediyor arkadaşlar. Ben e, aldım. Ben bunu çok önceden almıştım aslında. Burada kalın ile çizdiğim noktanın kaç?
bir elli bir, bir elli dolar, yani bir buçuk dolar civarına satın almıştım. Satacağım noktada iki nokta altmış dokuz dolar civarı arkadaşlar. Benim satın aldığım noktaya göre yüzde yetmiş yedilik bir kar oranına tekabül ediyor. Fakat şu anki fiyatlandırmaya göre de arkadaşlar yüzde otuz yedilik kar oranına tekabül etmekte. Hiç az bir kar oranı değil, hiç az bir kar oranı değil. Gerçekten güzel bir kar oranı arkadaşlar. O yüzden e, satım emri olarak iki dolar altmış dokuz senti. Ve hocam ben e, zararımı, özür diliyorum, karımı çok önemsemiyorum. Kesin para gözüyle bakıyorum. Risk almam derseniz de iki dolar kırk dört dolar, iki dolar kırk dört sent civarına satış verebilirsiniz. O da şu anki fiyatlandırmaya göre yüzde yirmi ikilik kar oranına tekabül etmekte arkadaşlar Matic'te. Stop vermeniz gereken nokta maalesef birazcık aşağıda ama yani kar zarar oranı birazcık yüksek olabilecek bir nokta ama şöyle bir dolar altmış altı sent çok önemli ama üzerinde bir dolar seksen beş civarında ve bir dolar yetmiş sekiz dolar civarında sent civarında gerçekten kuvvetli iki adet destek noktamız var. Muhtemelen bir altmış altıya kadar gerileme durumu söz konusu olmayacaktır. Ama e, yani bir altmış altı altında kırılma durumunda gerçekten çok e, sıkıntı durumlar başlar. Ama ondan önce dediğim gibi bir seksen beş ve bir yetmiş sekiz civarında iki adet kuvvetli destek noktamız bulunmakta. İsteğinize bağlı olarak, tabii ki stratejinize bağlı olarak da buraların altında kırılımı durumunda stop noktası verebilirsiniz kendinize. Yani stop emri verebilirsiniz. dört adet birimden bahsettim arkadaşlar. Ben dört adet birimi satın aldım. Güzel destek noktalarına geldiğini satın aldım tabii ki. Birkaç gündür de izliyorum piyasaya göre nasıl şekilleniyorlar diye. Gayet güzel. Aslında Enjin'le e, başka birimleri de bahsedecektim. Fakat açıkçası beklediğim yükselişi yapmayacaklar diye bir his var içimde. Analiz, analizlerim sonucunda böyle bir hisse kapıldım arkadaşlar. Şimdi ek olarak nasıl bir yatırım stratejisi izlemelisiniz? Yaptığınız, satın aldığınız para işlemine göre, para tutarına göre değişir bunlar. Fakat arkadaşlar şöyle bir problem var. Örnek veriyorum, yüz dolarla mı satın aldınız? Ben size de dört tane birim bahsettim. Matic, Auto, Dia, Fil. Ben size bu birimlerden bahsettim arkadaşlar. Ve bu birimler arasında Auto birim başına bin dolarlık bir fiyatı var. Ve hani gidip yüz dolarlık bir alım yapıyorsanız zaten Auto almanızı şiddetle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Onun yerine böyle dolar birim fiyatlandırması düşük birimlerden satın alabilirsiniz. Hot satın alabilirsiniz. Dot da birazcık gerçi yüksek ama Hot satın alabilirsiniz mesela arkadaşlar. O tarz birimlerden bahsediyorum. Ama E, fil, dia, gerçi e, dia da bir dolar seksen sekiz sent civarında. Hani öyle iki yüz üç yüz tane alabileceğiniz fiyatlandırmalar değil. yüz dolardan bahsediyorum bu arada. Ha, e, şöyle bir şey var. Diyelim beş yüz dolarlık bir satın alım yapıyorsunuz. Gene auto almayın ama bahsettiğim bütün birimlerden işte yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde on beş alım emri verebilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum bunları. bin dolardan fazla mı var? Abi yüzde yirmi auto alabilirsiniz. yüzde yirmi matic, yüzde yirmi fil, yüzde yirmi dia alabilirsiniz. Veya işte farklı farklı birimlerden satın alabilirsiniz. Bu arada fil, dia, auto, matic. Ah, aynen dört birim. İşte bu tarz birimleri satın alabilirsiniz. Mutlaka işlem tutarınıza göre işlem yapın. Eğer anlamadıysanız bu videodan da Discord kanalıma gelin abi. Açıklama kısmında linkimiz var. Sorun bize. Yani kullanın bizi. Ee, ve bonus birimlerimize geliyoruz arkadaşlar. Son zamanlarda biliyorsunuz Metaverse dediğimiz bir olay var. Aslında Metaverse dediğimiz kavram çok geniş bir kavram. İnternet aslında Metaverse. İnternetten işlem yaptığınız her şey Metaverse diye geçiyor. Ve e, Metaverse coinler dediğimiz bir coinler bizim. Bunlar A X, işte Mana, Enjin, e, Sand, gerçi yüzüğü burada işte Raja diye. Bu ilk dört birim muhtemelen Binance'da var. dördü de var zaten arkadaşlar. Ek olarak şu an güzel bir e, revaçta olan birimler olduğu için de bana sorarak tabii ki e, Discord adresimizde veya kendiniz biliyorsanız bu tarz birimleri satın alabilirsiniz. Ben A X'e satın aldım. Birazcık yüksekten satın aldım aslında risk alıp ama yüzde iki, yüzde üç ile satın aldım. yüzde on, yüzde on beş karla da satmayı düşünüyorum. Ki Mana zaten geçtiğimiz günlerde yedi günde yüzde iki yüz yetmiş bir kar oranı sağlamış bir birim. Yani güzel alım noktası bulduğunuzda bu tarz birimleri de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük altcoin sepeti videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım herkes sağlıklıdır. Umarım herkes güzel kar elde ediyordur. Görüşmek üzere.